No love, no life, and no lights in the sky. No love, no birds, and no dream that fly. No love, no way to go to break a brand new ground. No love, no.
Of, kızım baktım her yere. Gitmişler senin Selen de Hasan da arazi. Yok. Of. Evet arkadaşlar, parti sona erdi.
Mekanı boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar, boşaltıyoruz.
Ne demek sona erdi ya?
Arti, hadi kanka bak yolluyorlar zaten bizi, gidelim.
Bakar mısın? Selen Hanım'ı gördün mü?
Selen'in de yaptığı dev ayıp yalnız. Onun doğum günü kendi ortada yok.
Size sordum, bana
Saf mısın Dalya ya? Basıp gitti onlar birlikte. Baş başa. Anlamıyor musun? Sevgili bile oldular çoktan. Kesin.
Arti, bak iyi değilsin sen ya. Hadi kanka saat geç oldu zaten. Bir de Şeyma teyze darlamasın seni. Gel önce bize geçeriz.
Tamam, teşekkürler. Erdal Bey'e haber vermek zorundayız artık. Selen Hanım yok ortada. Telefonu, çantası, her şeyi burada ama kendisi yok.
Babacığım ne oldu? Babacığım ne oldu? Bir şey mi oldu?
Hiç iyi değilim baba. Canım çok yanıyor.
Artemis, bir şey mi oldu? Niye canın yanıyor kızım? Korkutma beni, söyle bakayım.
Ağlasam sadece böyle baba. Ne olur.
Artemis.
Baba lütfen.
Artemis, bana bak. Senin bu dünyada bana anlatamayacağın bir şey olamaz. Anlıyor musun beni? Hadi söyle bakayım ne oldu?
Baba, bir çocuk var. Hasan. Ben onu ilk gördüğümden beri böyle kalbim çok çarpıyor hep. Çok heyecanlanıyorum. Yanımdayken çok mutlu oluyorum. İstiyorum ki o da öyle olsun. Aynı benim gibi. Ama o gitti. Bu gece Selen'i seçti. O gidince böyle sanki bir el kalbimi sıktı, sıktı. Nefes alamadım. Hala düşündükçe canım yanıyor. Neden gitti? Neden nefes alamadım?
Ah benim küçük kızım benim. Ah benim küçük bir tanecik kızım. Senin kalbin daha çok küçük be bunlar için. Ha? Benim portakal çiçeği kızım. Bir tanem benim. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel. Bir tanem. Hayatta her şey istediğimiz gibi gitmez. Bazen önce ne yazık ki bunu aşk öğretir.
Bak ne güzel sabahları mutlu uyanıyordum. Belki onu görürüm diye. Bu kalsaydı bari elimde. Bu kadar acıtmak zorunda mıydı? Neden bu kadar şanssızım?
Şanssız değilsin sen, olur mu? Tam tersi. Ne yapman gerekiyor biliyor musun? Bu acıyı sonuna kadar yaşaman gerek. Sonuna kadar. Öyle. İlk aşk böyledir. Önce kalbini hızla, heyecanla çarptırır. Sana kalbinin yerini öğretir. Sonra o kalbi yara bere içinde bırakır. Ama kalbin iyileşirken sen o yaralardan yeşermeye başlarsın. Acıyla büyürsün, güzelleşirsin. Hissetmek nedir öğrenirsin. Anlıyor musun beni? Çiçek gibi açarsın.
Geçecek mi peki?
Geçecek.
Baba senden bir şey isteyeceğim. Ne olur bana eve gel deme. Ya kızma bir de ama annem beni böyle görmesin şimdi. Gerçekten onun sorularıyla baş edecek gücüm yok. Derlelerde kalsam?
Tamam. Tamam, sabah servislerini buradan alır, konuşurum şoförle.
Çok teşekkür ederim. Her şey için.
Hadi bakalım. Bana bak. Hasan mıdır nedir kimse? Bir ara tanıştır beni onunla, bir dersini vereyim. Kimse üzemez benim bir tanecik kızımı.
O üzmedi ki zaten. Resmen ben izin verdim üzmesine.
Benim bir tanem. Hadi bakalım. İyi geceler.